Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar benim şüphelendiğim bir durum var. Şimdi Karaca'nın bir tane yavrusunu videosunu çekmiyorduk. Bir abimiz istemişti ilk doğum sırasında. Kulaklarını da kesmedik. Şimdi Karaca dumanla eşleşti ama o dönemler bizim Şerkan da salık olarak geziyordu. Yani Karaca'nın yanına gidip çiftleşmiş mi diyelim. Yani çünkü arkadaşlar yani böyle bir benzerlik yok yani. Dumanla alakasız bir yavru doğdu. Kuyruk, tip, kangallık vasıfları, şöyle sarı sarı soy, bilek beyazlıkları, yani kuyruğu, tipi, göz sürmeleri olsun, her şeyiyle bu yavru bizim yaşlı Şerkan'a çok benziyor arkadaşlar. Yani ben de gerçekten şaşırmış durumdayım. Yani kaç gündür düşünüyorum, düşünüyorum, ben diyorum acaba Karaca'nın soyunda mı böyle bir şey var? Ama Karaca'nın annesi ile alakasız, bilmiyorum yani, ben de hiçbir şey anlamış değilim arkadaşlar. Yani bu yavru gerçekten Şerkan'ın birebir aynısı. Bizim yaşlı Şerkan'ımızın birebir aynısı. Göğüs deseni olsun, ayaklarının beyazlığı olsun, kafa ağız siyahlığı. Da ben şöyle size şurada göstermek istiyorum. Ya daha net bir görüntü alabilmek için. Bakın arkadaşlar. Yani gerçekten şu anda şaşkınlık içindeyim. Yani şöyle bırakayım şuraya. Şöyle dursun. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz sarı soy. Yani rengi biraz şeydi, küçükken biraz daha koyuydu. Şimdi bu birkaç gün içinde tamamen sararmaya başladı. Yani tam bir sarı soy oldu. Şimdi benzerliği de çok aşırı derecede var. Ve o dönemlerde biliyorsunuz Karaca'nın kızan olduğu dönemler bizim sarı soy Şerkan'ımız salıktı, bahçedeydi, hiçbir yere gitmiyordu. Yani bir ihtimal onun çıkma imkanı olmuş olabilir diye düşünüyorum. Ve bu konuda sizden de yorum bekliyorum arkadaşlar. Yani ben bu yavruyu bir abimiz istedi ilkin doğduğu zaman, hatta çekmedik videosunu. Bilerek ayırdık onu. Kulaklarının estetik olmasını istemedi.
Videolarda da çekmedik. Bu sefer fiyat konusunda anlaşamadığımız için vermedik. Yani teslim etmedik köpeği. Bir abimiz istedi. Başka bir abimiz. O da şüphelendi. Yok Duman'ın yavrusu değil filan filan bilmem ne. Yani bu yavru gördüğünüz gibi yani doğumdan beridir Karaca'nın altında. Ha tabii ki videolar çekmediğimiz için belki ondan siz belki farklı şeyler falan düşünebilirsiniz. Ama yani zaten bu köpek şu anda eğer ki öyle bir ihtimal olduysa, yani Şerkan Karaca'ya atladıysa ben bu yavruyu zaten hiç kimseye sahiplendirmem arkadaşlar. Çünkü yani gerçekten yani bütün fizik yapısı, kafa yapısı, rengi, ayaklarındaki beyazlıklar hepsi tam Şerkan andırıyor. Yani ben kaç gündür düşünüyorum, düşünüyorum da artık yani çünkü küçükken o kadar rengi sarı değildi. Bu bir iki günde tamamen sararmaya başladı. Yani ben gerçekten şaşkınlık içindeyim. İnşallah öyle bir şey olmuştur. <laughs> Benim için çok güzel bir şey olur. Çünkü ben biliyorsunuz sarı soyun bir türlü soyunu alamamıştım. Yavrusunu alamadım. Yani ama düşündürüyor beni açıkçası. Yani çünkü başka erkek köpeğimiz yoktu. Karaca bağlıydı. Yani Karaca bağlıydı. Öbür köpeklerimiz atlamadılar. Duman çiftleşti. Yani Şerkan ortalarda geziyordu. Bir ihtimal yani çiftleşmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü bir seçenek yok arkadaşlar. Yani gerçekten bu yavru muhtemelen Şerkan'ın yavrusu. Ve ben bu Şerkan'ın yavrusuysa harika bir şey oldu demektir arkadaşlar. Yani çünkü istediğimiz o efsane sarı soyu üretmiş oluyoruz. Kızım, ne yapıyorsun kızım? Fındık kız. Yani gerçekten şu anda şaşkınlık içerisindeyim. Yani böyle bir benzerlik yok. <coughs> Şöyle yüksek bir yere şuraya koysam daha güzel bir şekilde size <coughs> fizik yapısını falan gösterebilirim. Bakın arkadaşlar, ayak bilek rengi, tip, kafa şekli, göz çekikliği, ağız yapısı, göğüs deseni, bileklerindeki beyazlıklar bildiğiniz Şerkan arkadaşlar. Yani ben gerçekten aman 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 aman. Tamam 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 tamam. Gel oğlum, gel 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 gel, aferin, oy oy oy, tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam oğlum, gel gel küçük küçük. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel aslanım gel. Korkma, gel aslanım. Gel aslanım gel, gel, gel. Gel aslanım gel gel gel. Gel bakayım.
Yani şurada daha güzel görünür diye düşündüm. Arkadaşlar gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim. Yani aslında ilk doğduğu zaman rengi öyle değildi arkadaşlar. Yani böyle nasıl söyleyeyim size? <clears throat> Şu beyaz yavru gibiydi. Şunun gibiydi rengi. Son birkaç gün içinde rengi sararmaya başladı. Yani gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim. Bugün yarın onun kulak estetiği yapacağım arkadaşlar. Kulak estetiğini yaptıktan sonra daha çok fizik yapısı ve tipi ortaya çıkacak. Zaten yemeğe de başladılar. Birkaç gün sonra yavruları da göndereceğiz. Bu yavru gidecek. Bu yavru gidecek. Şu yavru gidecek. Ve şu dişi yavruyu muhtemelen göndereceğiz. Ben gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim ya. Böyle bir şey olmuş olabilir mi arkadaşlar? Yani gerçekten çok şüpheliyim. Yani başka bir ihtimal yok çünkü. Başka bir ihtimalin olma şansı da yok. Yani gerçekten çok şaşkınlıklar içerisindeyim. Bir ihtimal acaba Şerkan'ın oğlu mu? Ya bu renkte, bu benzerlikte başka köpeğim yoktu yani arkadaşlar. Yani başka bir seçenek kalmıyor yani. Çünkü çıkmaya çalışıyordu dişilere. Fark etmişsinizdir. Çıkmaya çalışıyordu. Yorulduğu için bırakıyordu. Yani çıkamıyordu. Duruyordu. Acaba gece <coughs> ya da biz görmediğimiz bir zaman çiftleşti mi? Çok şaşkınlıklar içerisindeyim gerçekten. Ya arkadaşlar bu konu hakkında gerçekten sizden yorumlar bekliyorum. Çünkü ben yani bu bir iki gündür düşünüyorum. Yani gerçekten başka yani olma ihtimali yok. Zaten kafa şekline bakarsanız arkadaşlar, bakın bunun kafa şekline bakın. Dumanın yavruları olduğu nasıl belli? Bakın arkadaşlar bir de bunun kafa şekline bakın. Kurt gibi. İnce yapılı. Yani gerçekten arkadaşlar bence bu Şerkan'ın yavrusu. Yani göğüs deseni her şeyiyle yani başka bir ihtimal yok. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.